Geren Volkswagen İzmir'den herkese iyi günler öncelikle arkadaşlar. Aracımız Audi A3 2016 model dizel ve DSG vites aracımız. Anahtar salmıyor. Kontağı kapatıyoruz, araç P'de, anahtar salmıyor. Bakın göstergede P konumuna alın, araç kayabilir ibaresi yanıyor. Bekle, tekrardan yakıyoruz. Anahtar çıkmıyor. Aracın aslında vites mekanizmasında sorun var doğuştan bu araçlarda. Ona harici olarak bakın servisten mikro şalter altı adını geçen şu switch'i takacağız. Bu parçayı takacağız ve arızayı gidereceğiz. Yani arızayı kontakta başka bir yerde aramayın. Vites mekanizması arızalı. Bu şalter takılacak, P konumunu gösterecek ve araç anahtarı salacak. Evet, takacağız, montajımı yapacağız şimdi. Aracımızın orta konsolunu söktük. Vites topuzumuzu söktük, çıkarttık. Evet, bu parça gördüğünüz üzere bu parçayı üstünden söktük. Daha sonra bu kısmı mikroşalterimizi montajını yaptık. Soketlerimizi taktık. Şimdi orta konsolu toplayıp sonuca bakacağız ve arızamız giderilecek %100.